Kedilerin yaptığına bakın. Çok tatlılar, çok sevimliler ama tabii motorlara da böyle zararları var. Motoru brandasından kaldırırken, yani kış döneminden sonra ilk kez açarken bütün arkadaşların delillerini gördük zaten. Bir sürü tüy vardı üzerinde. Ne böyle? Evet, bir çok fazla inceleme videosu çekememiştik. Motosikleti alalı bir sene oluyor. Yavaştan böyle hafiften de bir inceleme videosu tadında bir içerik hazırlayalım. Motosikletimiz Dominar 250. Gördüğünüz gibi 27 beygir güce sahip 250 cc bir motosiklet. Biraz ağır bir motosiklet, bunu söyleyelim. Boş ağırlığı 180 kilo civarında. Yani ben ilk motoruma bununla başladım. Evet, bir iki ufak tefek problem oldu. Ama bu hissiyatla alakalı. Çok büyük bir sorun yaşamayacaksınız. Gayet ilk motosiklet olarak başlanabilir ama çocukluğunuzda çok bisiklet sürdüyseniz, dengeniz iyi ise bununla başlanabilir. Herhangi bir problem yok. Birkaç tane yeni aparat ekledim. Mesela rahat sele. Selesi çok rahatsızdı, onu söyleyeyim. Uzun yollar için tabii kedi arkadaşlar mahvettiği için bunları. Egzoz koruma takozu ekledim. İşe yarar sağ tarafa yatmalar için. Gerçi kendi koruma demirleri gayet iş görüyor ama gene de orijinal koruma demirlerini ben değiştirmedim. Çünkü zaten ağır bir motosiklete ekstra ağırlık çift taraflı hoşuma gitmedi. Yani çok sevdiğim bir durum olmadı. Ayna yükseltme ve genişletme, ayna genişletme ve gidon yükseltme aparatı bağladım. İkisi de GP motosiklet Haricinde GP'nin gene GP Composite'in telefon tutucusu. Gördüğünüz gibi sağlam bir şey, tavsiye ederim. Gerçekten güzel tutuyor. Fakat iPhone'ları çok koymanız önerilmiyor. Bunun sebebi de titreşimden dolayı kamerayı kullanmasanız bile kameranın odaklanma sensörünü bozduğu söyleniyor. Dörtlüsü yok. Haricinde uzun kısa far, işte selektör butonu buradan uzun ve kısa şeklinde devamlı. Buradan gündüz ve şöyle gündüz farları, şöyle normal farları sürekli yakacak şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Marş, korna, kornasını da dinletelim. Bu şekilde bir motosiklet duruşu gerçekten bir 250'lik gibi değil. Ama çok hoş. Ben çok beğeniyorum. Bu fiyatlara hala alınabilecek güzel motosikletlerden. Çift taraflı ters disk. Buna ne diyorlar tam bilmiyorum. Çok güzel bir egzoz. Gördüğünüz gibi. Fakat bazı malzeme kalitesi çok iyi diyemem. Ufak bir bakın. Sürtmede bile hemen onu alıyor ama bir şeylerden kısacaklar ki uygun fiyatlı olsun. En azından motor ve motor bloğu sağlam olduktan sonra benim için çok da problem değil. Bu şekilde bir senelik deneyimim gayet güzel. Memnunum her şeyinden. Bakımdan bakıma servise gidiyorum. Çok şükür. Bir garip bir şey olmuştu. Belki daha önceki videoları izleyeniniz varsa hatırlar. Şu plastik parça kendi kendine şu bölümden kalkma yaptı. Şişti yani, tırnak attı. Bu da sıcak soğuk sıcak soğuk herhalde ondan oldu. Bu da garantiden değişti. LED farlar, LED sinyaller var. Hemen onu da gösterelim bu şekilde. Büyük eksiklerden biri, bazı motosikletlerde bunu koymuyorlar. Nedendir bilmem. Fakat dörtlü yok mu motosiklette? Artık onu eliniz, kolunuz, kafanızı kaşıyarak falan böyle bir şeyler yaparak çözmenizi beklemişler anlaşılan.
Lastikler 100'e 70 olması lazım. Kendi üzerinde gelenler gerçekten berbat. Yani imkanınız varsa motosiklet almayı düşünüyorsanız ilk olarak lastiğe kesinlikle bütçe ayırmanız lazım. Değiştirmeniz lazım. Lastik gerçekten ben de Michelin Pilot Street modeline geçtim. Buna geçtikten sonra fark ediyorum ki kaya kaya gidiyormuşum. Gerçekten tutunuşu yokmuş. Ben bu şekilde motosiklet kullanmayı öğrenmişim yani. İyi mi oldu kötü mü tartışılır ama ne gerek var risk almaya, doğru mu? Hiç gerek yok yani. Ayaklık açıkken vitesteyse motosiklet herhangi bir şekilde marş da almıyor. Çalışmıyor da. Evet, sesi de bu şekilde. Tatlı bir sesi var. Kesinlikle egzoz falan istemeyen mükemmel bir sesi var. Gücü de böyle, performansı da böyle. Sevdiğim şeylerden birisi. Şöyle baktığımız zaman devir saatimize, kilometremize bu şekilde.